Atsam iyi olur. Yakalayamazsan etrafa zarar verebiliriz.
At at, hızlı at. Artık büyüdüm ben de. Hızlı topları tutabilirim.
Olmaz dedim. Zaten evde top oynamak yasak. Kırılmasın eşyalar, böyle oynayalım.
Of abi ya. Tamam, sen geç kaleye. Bak şimdi nasıl atıyorum ben. İşte şut.
Demedim mi yavaş at diye? Bak kırıldı işte.
<laughs>
Tamam ağlama, buluruz bir yolunu.
Bu ses de neydi? Ne oldu bakalım burada? Bu evin hali ne böyle? Kim kırdı bunu?
Ben kırdım anne. Topu hızlı attım, kırıldı.
Ben size evde top oynamak yok dememiş miydim ha? Bir de küçük kardeşine örnek olacaksın. Git odana çabuk. Cezalısın. Bu haftaki halı saha maçına gitmeyeceksin. Cezanı çek de evde top oynanmaması gerektiğini öğren. Zaten bir sürü ev işi var. Yetmiyormuş gibi bir de kırıkları temizleyeceğiz. Bakalım akşam baban gelince sana ne diyecek. Git odana çabuk, dışarıda çıkma.
Tamam anne, özür dilerim.
Abi neden benim yaptığımı söylemedin? Sana kızdılar işte.
Üzülme, olsun. Sana kızmasınlar da benim için sen halı sahadaki maçtan daha önemlisin.
Ama abi.
Tamam, sus bakalım. Hadi git oyuncaklarınla oyna biraz.
Hmm, anne sana bir şey söyleyeceğim. Sonra söyle, çok işim var. Anne sonra olmaz. Şimdi söylemeliyim. Kendimi çok kötü hissediyorum. Abinle yaramazlık yaptığın içindir. Hayır anne, asıl mesele başka. Söyle bakalım derdini. Anne, şey, şey anne. Geveleyip durma. Söyle ne söyleyeceksen söyle. İşim var hadi. Anne, camı kıran aslında bendim. Ağabeyim bana kızmayın diye, beni kötü duruma düşmesin diye suçu üstüne aldı. Evde top oynama işi benim fikrimdi. O bunun yasak olduğunu söyledi ama ben çok ısrar ettim, beni kıramadı. Hatta çok yavaş topu atmam için ısrar etti ama ben onu dinlemedim. Peki neden bunları bana anlattığının farkında mısın? Bilmiyorum anneciğim. İçimde sanki bir şey vardı, beni yiyip bitiriyordu. Kendimi söylemediğim sürece halsiz ve bitkin hissediyordum. Gerçeği söyledim, rahatladım. İşte o. İçini yiyip bitiren şey sana gerçeği söylemen konusunda sürekli ikaz eden şey senin vicdanın. Dürüstlük insanı doğruları söylemesi konusunda sürekli içten içe uyarır. Dürüst insanlar ne pahasına olursa olsun doğru yoldan şaşmaz, yalan söylemez, haksızlık etmez, verdiği sözleri tutar. Aldığı görevi yerine getirir. Aferin sana. Demek ki dürüst birisin. Hadi git abini çağır. Onu da affettim. Ama bundan sonra evde top oynamak yok. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı anne. Çok teşekkür ederim.